Bereket için tarçın ritüeli nasıl yapılır? Tarçın ritüeli başlayan her yeni ayın ilk günü yapabileceğiniz bir ritüeldir. Ritüelin temel amacı hayatınıza bolluk, bereket ve parayı çekmek, bunun yanı sıra yeni gelen ayın olumlu ve uğurlu geçmesini çağırmaktır. Tarçının parayı ve bolluğu hane içine çekmek için eski çağlardan beri kullanıldığı bilinir. Tarçını ritüellere dahil etmek için çok çeşitli yol vardır. Yüksek güçlü titreşimleriyle tarçın ideal bir doğal ritüel aracıdır. Çubuk tarçın ya da toz tarçın ile uygulanabilecek ritüeller vardır. Bu ritüellerden bazıları gerçekten kolaydır. Örneğin gelirinizin bereketini arttırmak için cüzdanınızda bir parça kabuk tarçın taşıyabilirsiniz. Ya da iki üç damla kadar tarçın yağını cüzdanınıza damlatabilirsiniz. Bir diğer kolay uygulamada ise hane içi temizlik yaparken temizlik suyuna dört beş damla kadar tarçın yağı ilavesi yapabilirsiniz. Bu yağ hanenin refahını, bereketini pekiştirmek için yardımcı olabilir. Yeni ay tarçın ritüeli. Bu ritüel genellikle yeni ayın ilk günü yapılır ve uygulamada toz tarçın kullanılır. Az miktarda toz tarçını sağ avuç içinize alın. Avucunuzu kapatın. Hanenizin ya da iş yerinizin kapısına gidin. Elinizdeki toz tarçını bir nefeste kapının dışından içeriye doğru üfleyin. Tarçının yerde en az yirmi dört saat kalmasına izin verin. Ritüel boyunca olumsuz olan hiçbir şeye odaklanmayın. Yalnızca iyi ve güzele odaklanın. Hanenizin, mekanınızın iyilik, bolluk ve bereket ile dolup taştığını hayal edin.